Canlarım selam, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. KR Akademi'nin çıkarmış olduğu 5'li TYT frekans denemelerinin üçüncüsünün fizik çözümlerini yapacağız. Ben hazırım, sen de hazırsan birinci sorumuza başlayalım. Yunus homojen yapıya sahip oyun hamuru ile şekil 1'deki gibi içinde boşluk olmayan 2H yüksekliğinde silindiri yapıyor. Yunus şekil 1'deki oyun hamurunun tamamını kullanarak şekil 2'de içinde boşluk olmayan H yüksekliğinde dikdörtgenler prizmasını elde ediyor. Yani buradaki hamur miktarı ne kadarsa buradaki hamur miktarı da o kadar. Yani ben bunun hacmine V diyorsam bunun hacmi de V kadardır. Çünkü oyun hamurunun tamamını kullanarak sadece şeklini değiştiriyor. Aynı hacimdeki hamurdan bu sefer de dikdörtgenler prizmasını yapıyor. Buna göre niceliklerinden hangileri ilk duruma göre artar diyor. Şimdi cismin kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı, kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı kesit alanı bölü hacim bağıntısından bulunuyor. Kesit alanı dediğimiz bu cismin yere temas ettiği şurasına kesit alanı, bu cismin de dikdörtgenler prizması olduğu için şu alanına kesit alanı diyeceğiz. Şimdi düzgün katılarda hacim nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik. Yani ben bunun taban alanına eğer A dersem bunun taban alanına 2A demem gerekiyor ki hacimleri eşit olsun. Çünkü birinci durumda hacim yani V eşittir taban alanı çarpı yükseklik. Şimdi yükseklik yarıya indiyse, çünkü 2 H'ken H oldu. Aynı hacmi verebilmesi için ne yapmam lazım? Bu sefer de taban alanını iki katına çıkartmam lazım. Bak bunun da hacmi aynı, bunun da hacmi şimdi aynı oldu. Yani ben buradan taban alanlarının A'dan 2A'ya çıktığını anlıyorum. O zaman birinci durumda, yani bu bağıntıdan yapalım. Birinci durumda D1 eşittir diyorum. Kesit alanı A kadar, hacim V kadar. İkinci durumda ise kesit alanı 2A kadar, hacim V kadar. Yani hacim aynı. O yüzden buna D dersen buna ne diyeceksin? 2D diyeceksin. Dayanıklılık arttı. Böyle bulabilirim. Ya da düzgün katılarda, ne demek hocam düzgün katı? Tabandan nasıl başlıyorsa o şekilde ilerleyecek. Yani genişleme olmayacak ya da daralma olmayacak. Bu düzgün bir katı mı? Evet. Tabanıyla tavanı aynı. Bu düzgün bir katı mı? Evet. Düzgün katılarda dayanıklılık nasıl bulunuyordu? Hatırlayın. 1 bölü yükseklik dediğimiz bağıntıyla da bulunabiliyor. Birinci durumda 1 bölü h'tır bu. İkinci durumda pardon 2h. İkinci durumda ise 1 bölü h'tır. Dolayısıyla gördüğümüz gibi eğer biz buna d dersek buna da 2d deriz. Yani dayanıklılığın arttığını her türlü anladık. Cismin yatay zemine yaptığı basınç. Katılarda basınç nasıl bulunuyor? P eşittir basınç kuvveti bölü taban alanı. Yani S ya da A diyebiliriz. Şimdi birinci durumda bu cismin ağırlığı G kadar olsun. O zaman yere G kadarlık bir kuvvet uyguluyor. Yere temas alanı A kadar, G bölü A oldu. Biz buna P1 diyebiliriz. İkinci durumda ise P2 eşittir. Bu cismin ağırlığı değişmedi ki, cisim aynı cisim. Sadece şekli değişti. O yüzden ağırlığı aynı. Taban alanı 2A oldu. Yani eğer ben buna P dersem buna ne diyeceğim? P'nin yarısı. Yani P bölü 2.
Dolayısıyla basınç azaldı. Biz artanları arıyoruz, bu olmaz. Cismin yere göre potansiyel enerjisi. Yere göre potansiyel enerji derken P eşittir M çarpı G çarpı H'tan bahsediyor. Şöyle EP diyelim, potansiyel enerji. Şimdi birinci durumda bu cismin ağırlık merkezi neresidir? İşte burası, tam ortası. Kütlesi ne kadar? M kadar. Yere yüksekliği ne kadar? H kadar. Tamamı 2H, orası H. O yüzden birinci durumda M çarpı G çarpı H diyebilirim potansiyel enerjisine. İkinci durumda bu cismin ağırlığı değişmedi. Kütlesi de değişmedi. O yüzden kütlesi yine M kadar. Ama bu sefer yere olan yüksekliği bu kadar. Yani H'ın yarısı. H bölü 2. O yüzden M çarpı G çarpı H bölü 2. Yani buna eğer E dersem buna E bölü 2 diyeceğiz. Dolayısıyla da E'den E bölü 2'ye, yani potansiyel enerjisi azaldı. Biz artanları arıyoruz. Cevap yalnız 1'dir. Hint fakiri Hindistan'da yaşayan sadhu ve yogilere verilen isimdir. Hint fakirleri daha çok yılan oynatma ve çivili yatakta yatma gibi gösterilerle anılır. Yeterince büyük bir tahta üzerine homojen olarak çakılmış yüzlerce özdeş çividen oluşan çivili yatakta yatarken çiviler yatan kişiye zarar vermemektedir. Belirtilen olayda çivilerin üzerinde yatan kişiye zarar vermemesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de basıncın az olması. Çünkü katılarda basınç katının ağırlığı bölü taban alanı, temas alanı. Dolayısıyla eğer temas alanı çok fazla olursa basınç az oluyor. Basınç az olduğunda da çivi oraya yatan kişiye batmıyor. Dolayısıyla da gösteri yapabiliyor. Şimdi şöyle bir tahta düşünelim. Bu tahtanın üzerine eğer biz buraya bir tane çivi, buraya bir tane çivi, buraya da bir tane çivi çaksaydık ve gelseydi o kişi hadi bunun üzerinde yatsaydı. Böyle bir şey mümkün mü? Mümkün değil arkadaşlar. Asla mümkün değil. Yani bunun üzerine sen bir kişiyi yatırdığın anda kişinin ağırlığına G diyelim. Buradan çok küçük bir temas yapıyor. Buradan da çok küçük bir temas. Buradan da çok küçük bir temas. Yani üçünün toplamı çok küçük bir temas yapıyor. Dolayısıyla basınç eşittir G bölü S mantığında eğer temas yerleri çok küçükse ki 3 tane, yani ne kadar olabilir? Çivi zaten küçücük ucu var. İşte burası çok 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 küçük olduğunda burası çok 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 büyük olur. Yani basınç çok büyük olur. Basınç büyük olduğunda da saplanır. Yani buradaki çiviler girer. Geçmiş olsun. Yani öbür dünyada gözünü açar. Dolayısıyla Allah korusun tabi. Dolayısıyla böyle yapılmıyor bu. Nasıl yapılıyor? Sen tahtanın üzerine, tabii ki de şöyle tahta bu. Sen bunun üzerine yüzlerce çivi çaktığın zaman ve bunları çok sık bir şekilde şöyle çaktığın zaman haliyle aynı kişiyi getirip bunun üzerine yatırıyorsun. Bu sefer kişinin ağırlığı yine G. Ağırlıkta bir değişme olmadı. G aynı ama temas alanı çok fazla. Yani buradan bir çivi var, buradan bir çivi, buradan bir çivi, yüzlerce S var. Dolayısıyla buradaki S çok fazla oluyor, çok büyüyor. Buradaki S çok büyüdüğü için buradaki basınç da çok küçülüyor.
Basınç küçük olduğunda batmıyor. Dolayısıyla da kişinin vücuduna herhangi bir çivi batması olmuyor. Basınç küçük olduğu için ve kişi gösterisini yapabiliyor. Yani basınç büyük olursa çivi batar. Batarsa kan çıkar, kan çıkarsa olay biter. Basınç küçük olduğunda batma az oluyor ya da batmıyor. Yani o derece. Dolayısıyla da herhangi bir şey olmuyor. Hint fakirlerinin ağırlıklarının çiviler üzerinde dağılması. İşte bunu yapabilmesinin temel nedeni bu. Yani ağırlık yüzlerce çiviye dağılıyor. Dolayısıyla da her bir çiviye çok küçük bir ağırlık kalıyor. O ağırlıkta batmasına neden olmuyor yani. Cevap bu. Diyor ki Hint fakirlerinin yüzey alanlarının küçük olması. Yani Hint fakirleri küçücük yüzey alanına sahip. O yüzden mi bu oluyor? Yani ne alaka? Alakası yok. Hint fakiri de bizim kadar yüzey alanına sahiptir. Sadece biraz zayıftır yani. Hint fakirlerinin genelde ağırlıklarının küçük olması. Ağırlığı ne kadar küçük olursa olsun ben bu Hint fakirini eğer bir tane çivili olan bir tahtanın üzerine yatırayım bakalım. Bunun ağırlığı küçük bile olsa saplanacaktır. Dolayısıyla bununla da alakası yok. Çivilerin Hint fakirlerine temas eden yüzey alanlarının yeterince küçük olmaması falan arkadaşlar ya da yer çekimi ivmesinin fazla olması falan bunlarla alakası yok. Tamamen kişinin ağırlığının yüzlerce çiviye bölüştürülmesinden dolayı her bir çiviye küçük bir ağırlık kalıyor. O yüzden de basınç küçük oluyor. Basınç küçük olduğu için de batmıyor. Temel nedeni bu. Cevap A şıkkı. Bozuk olmayan özdeş K ve L lambaları iç direnci önemsiz üreteç, ampermetre ve anahtar ile şekildeki devre oluşturuluyor. Anahtar kapatıldığında yargılarından hangileri doğru olur diyor. Şimdi buradaki lambalar özdeş dediği için ben bunun direncine 6 ohm demek istiyorum. Bunun da direncine 6 ohm demek istiyorum. Çünkü birazdan anahtarı kapattığımda bunların paralel olacağını görüyorum. Paralel bağlı dirençlerde de 6 en uygun dirençtir. Buradaki üreticimizin de değerinin 30 volt olduğunu düşünelim. Yani sayılarla soruyu çözmek daha kolay olacaktır. Şimdi birinci durumda bu anahtar açık olduğu için buradaki L lambası devrede yok. Yani bunu hiçbir şekilde düşünmeyeceğim. Sadece K lambası var. Direnç 6, üreteç 30. Dolayısıyla Ohm yasası yani V eşittir I çarpı R'den şunu düşüneceğim. İşte 30 eşittir I çarpı 6 ve buradan i'nin 5 olduğunu bulacağım. Yani buradan yola 5 amperlik bir akım çıkıyor. Bu 5 amperlik akım ampermetrenin üzerinden geçiyor. Sonrasında zaten aşağıda yol yok çünkü burası kopuk. Sonrasında bu 5 amper yukarıdan şöyle yoluna devam ediyor ve lambanın da üzerinden böyle geçiyor. İkinci durumda ise artık bu anahtarı kapatıyorum ve devre şöyle oluyor. İki tane lamba oluyor. Bu lambalar birbirine paralel ve buradan da bir tane ampermetre var. Şöyle yapalım. Ve burada da bir tane üreteç var. Üreticimiz aynı üreteç, lambalar da özdeş. Üreteç yine 30. Artık bu lamba 6, bu lamba da 6. Yani iki tane lamba olduğu için paralel bağlılarda da R eşittir nasıl bulunur? Birinci ve ikincinin dirençlerini çarparsın ve dirençlerini toplarsın.
Böyle bulabilirsin. Yani 6 kere 6 bölü 6 artı 6'dan sonucu 3 bulursun. Ya da aynı direnç olduğunda kısa bir yol vardı. Direnci direnç sayısına bölersin. N tane. Yani mesela 6 tane 6. O zaman 6 bölü 6 dersin. Ama 6 bölü 2 diyeceğiz biz burada. 2 tane var çünkü. O yüzden yine 3'ü buluyorsun. Yani bir şekilde eşdeğer direnci bulduk. Hemen bu devreye de Ohm yasasını uygulayalım. Yani V eşittir I çarpı R diyorum. R yerine 3 yazdım. I'yi bilmiyorum. Üreteç yine 30. Aynı. O yüzden buradan i'nin 10 amper olduğunu bulduk mu? Bulduk. Buradan yola 10 amper çıkar. Ampermetrenin üzerinden 10 amper geçer. Onda da sıkıntı yok. Ancak buraya geldiğinde artık bakar yukarıda 6 aşağıda 6 var. Yani aşağısı boş değil. Aşağıda da lamba var. O yüzden bu 10 amperin yarısı yukarı döner, yarısı aşağı gider. Yani 5'i böyle yoluna devam eder, 5'i de böyle yoluna devam eder. Dolayısıyla K lambasından geçen akım 5. Önceden de 5'ti. Şu anda da 5. L ampulünden de geçen akım yine 5 olacak. Sonra bunlar tekrar birleşecek ve burada 10 olarak şöyle yoluna devam edecek. Mevzu bu. Şimdi K lambasının parlaklığı azalır diyor. Lambalarda parlaklık I kare R bağıntısından bulunur. Lambanın direnci değişti mi? Yok. K lambası aynı. Burada da aynı lamba, burada da aynı lamba. Tamam. Peki akım değişti mi? K lambasının üzerine gelen akım 5, burada da 5. Devrede dolaşan akım 10 oldu. O ayrı ama biz K lambasının parlaklığını inceliyoruz. Yani K lambasının üzerine gelen akımı incelememiz lazım. Akım değişmedi. Dolayısıyla K lambasının direnci de değişmedi. O yüzden parlaklığı değişmez. Azalır diyor, yanlış. Ampermetreden geçen akım artar diyor. Önceden 5'ti, şu anda 10. Dolayısıyla bu bilgi doğru. K lambasının uçları arasındaki potansiyel fark değişmez. Şimdi K lambasının uçları arasına bir voltmetre bağlasaydım potansiyel farkını ölçebilirdim. Ve V eşittir I çarpı R'den ölçüyoruz. I yerine buraya gelen akım 5, direnci de 6. 5 kere 6 30. Şu anda K lambasının uçlarına ben yine bir tane voltmetre bağlasaydım voltmetre V eşittir I çarpı R diyeceğiz. Ancak buradaki I devredeki 10 değil. Sonuçta sen K lambasının uçlarına bir voltmetre bağladın. Yani buradan geçen akım seni ilgilendiriyor. O da 5. Buraya geleceğiz, 5 yazacağız. Direnç de yine 6. 5 kere 6 30. Önceden de 30'du. Değişmedi. Dolayısıyla bu da doğru. Cevabımız 2 ve 3 oldu. Bir öğrenci yatay bir masa üzerine zımpara kağıdı ile kaplıyor. Daha sonra zımpara kağıdı üzerine koyduğu erime sıcaklığındaki küp şeklindeki buzu masa düzlemine paralel sabit F kuvvetiyle çekiyor. Buz zımpara kağıdı üzerinde hareket ederken eriyor. Buna göre buz hareket halindeyken buza ait aşağıda verilen yargılardan hangisi doğrudur diyor. Oluşan suyun etkisi ihmal ediliyor.
Şimdi düzeni şu şekilde hayal edelim. Bir tane masamız var. Üzeri zımparayla kaplı. Ben bunun üzerine 2M kütleli bir buz getiriyorum ama herhangi bir sıcaklıkta değil, 0 derecede, yani erimeye hazır bir buz. Ben buna sabit F kuvvetini uyguladığımda masayla buz arasında bir sürtünme oluyor. Sürtünme olduğu için de ortaya bir ısı çıkıyor. Bu ısı da buzu eritiyor. Hani sürtünen yüzeyler ısınır. Elini birbirine sürt, ısınıyor. O ısı da o buzun erimesine neden oluyor. Yani bir süre sonra şöyle bir tablo ortaya çıkıyor. Yani buzun kütlesi azalıyor. Diyelim ki mesela M oldu. Ama ben onu hala F kuvvetiyle çekiyorum. Ve bu masa hala zımparayla kaplı. Şimdi diyor ki sıcaklığı artmıştır diyor. Erime sıcaklığındaki bir buz erirken, yani hal değiştirirken sıcaklık asla değişmez. Yani suyun hal değişim grafiğini hatırlayın. Ne yapıyoruz mesela? Şöyle, sonra sabit, sonra böyle, sonra tekrar sabit, sonra böyle. Yani buradan katıdan işte erime sıcaklığına geliyor. Burası 0 derece. 0 derecedeyken biz buza ısı verdiğimizde buz ne yapıyor? Eriyor. Yani su oluyor. Ama yine 0 derecede. Sonrasında sıcaklığı artıyor. Yani erime dediğimiz şu esnada, hal değiştirme esnasında buzun sıcaklığı değişmez. Yani 0 derece olmaya devam eder ama eridiği için kenarlarından böyle su akar falan. Kütlesi azalır tabii ki. Yani bu yanlış. Diyor ki birim zamandaki hız değişimi artmıştır. Birim zamandaki hız değişimine biz ivme diyoruz. Dolayısıyla soru bana diyor ki ivme arttı diyor. Şimdi Newton'un ikinci hareket yasası, yani temel prensibe göre birinci durumda F eşittir net kuvvet F. Net kuvvet F değil aslında çünkü bir sürtünme de var. Sağa doğru F ile çekiyorsam sola doğru da diyelim Fs kadarlık bir sürtünme var. Örnek veriyorum. Birinci durumda F'ten Fs'yi çıkartıyorum. Net kuvveti buluyorum ve bu net kuvvet eşittir 2m çarpı A1 diyorum. İkinci durumda kuvvetim yine aynı ama cismin kütlesi azaldığı için sürtünme azalır. Yani Fs yarıya iner mesela. Fs bölü 2 olsun. Yani şöyle düşünün, sürtünme kuvveti K çarpı N'dir ve yatay düzlemde duran cisimler için zaten N dediğimiz bu cismin ağırlığı 2mg, yerin buna gösterdiği tepki de 2mg. Yani burada sürtünmeyi bulurken şöyle yapıyorum. K çarpı ne diyorum? N diyorum. Ama N yerine 2mg yazıyorum. Ama burada sürtünmeyi bulurken K çarpı mg diyorum. Çünkü cismin kütlesi yarıya indi. Dolayısıyla sürtünme kuvveti yarıya indi mi? İndi. O zaman bu sistemde net kuvvet nedir? F'ten F bölü 2'yi çıkartacağım. Yani F eksi Fs bölü 2 eşittir kütle çarpı A2. Şimdi bakıyorum. Mesela burada ben bir değer vererek anlatayım, daha güzel olur. Mesela F'e 100 dedim. Buna da diyelim 20 dedim. Şimdi 100 eksi 20 80. 80 eşittir 2M çarpı A1 yapıyor. Yani A1 buradan 40 gibi bir şey oluyor. 40 gibi. A1 40 gibi oluyor. Tamam.
İkinci sisteme geliyorum. 40 metre bölü saniye kare diyelim. İkinci sisteme geliyorum. F neydi? 100'dü. O zaman yine 100'ü yazıyorum. Ben buna 20 demiştim. Bunun yarısı 10 olur. O zaman 100'den 10 çık 90. 90 eşittir. Kütlede 1 çarpı A2. O zaman A2 direkt 90 oldu. Gördüğümüz gibi ivme, yani birinci durumda 40 iken, 40 ile orantılıyken diyelim. İkinci durumda 90 ile orantılı, arttı mı? Arttı. Burada da artar diyor, doğru. Şimdi sabit hızla hareket etmiştir. Sabit hızla hareket etmek ivme 0 demek. Yani net kuvvet 0 olması lazım. Net kuvvetin 0 olmadığını biliyoruz. Sağa doğru F ile çekiliyor ve harekete geçtiği için sürtünen yüzeyler ısınıyor. Yani bir hareket var. Durgun bir cisim harekete geçiyor. Dolayısıyla da burada sabit hızlı hareket söz konusu değil. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Dengelenmiş kuvvet demek yine net kuvvetin 0, yani ivmenin 0 olması anlamına geliyor. Burada böyle bir şey söz konusu değil. Burada cisim giderek hızlanıyor. Yani kuvvet giderek daha küçük bir cismi çekiyor. Cisim eriyor ya. O yüzden daha küçük bir cismi çektiği için giderek daha da iyi ivmeleniyor. Yani ivme bile gördüğünüz gibi artıyor. Yani artan ivmeyle hareket ediyor. Dolayısıyla bu da yanlış. Diyor ki etkeden sürtünme kuvvetinin değeri artmıştır. Hayır, sürtünme kuvveti gördüğümüz gibi ne oluyor? Fs iken Fs bölü 2'ye iniyor. Yani azalıyor. Cevap B şıkkı. Oda sıcaklığında bulunan sırasıyla beyaz ve siyah boyalı eşit büyüklükteki K ve L metalleri, X ve Y termometreleri ve ışık kaynağı ile şekildeki düzenek kuruluyor. Işık kaynağı her iki yüzeyde eşit şartlarda aydınlatmakta iken termometrelerin gösterdiği değer metal yüzeylerden yansıyan ışımaya bağlı olarak değişir. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Diyor ki X termometresinin gösterdiği değer Y'den fazladır. Yani TX TY'den büyüktür diyor. Bakalım. Şimdi buradaki K metali beyaza boyalı olduğu için beyaz bütün renkleri yansıtır. Yani üzerine hangi renk gelirse gelsin. Sonuçta ışık kaynağı beyaz ışık kaynağı ise içerisinde bütün renkleri barındırıyor. Yani üzerine gelen işte maviyi de yansıtır, kırmızıyı da yansıtır, ne bileyim yeşil rengi de yansıtır. Kısacası beyaz ışığı yansıtır. Dolayısıyla ışığın da bir enerjisi olduğu için hani mavi gelip çarpar, termometrenin sıcaklığı biraz artar. İşte kırmızı ışık gelir çarpar, biraz artar. Yani buradaki ışık kaynağının içerisinden bütün renkler yayılıyor ve beyaz da hepsini yansıtıyor. Dolayısıyla bu termometrenin üzerine bir sürü ışık yansımış oluyor ve bunun sıcaklığı artıyor. Ama siyah üzerine gelen ışığı soğurur. Yani mavi mi geldi yansıtmaz tutar. Kırmızı mı geldi yansıtmaz tutar. Veya başka bir renkte ışık mı geldi tutar. Dolayısıyla bu termometrenin üzerine ışık gelmez. Dolayısıyla da bunun sıcaklığı fazla artmamış olur. Yani yansıtmıyor çünkü. Siyah üzerine gelen ışığı tutuyor, yutuyor.
Burada da bana diyor ki termometrelerin gösterdiği değer diyor metal yüzeylerden yansıyan ışımaya bağlı olarak değişiyor. Buradaki siyah yüzey yansıma yapmıyor ki, hepsini yutuyor. Dolayısıyla bu termometreye böyle bir şeyler gelmiyor ve termometrenin de sıcaklığı artmıyor. O yüzden X artıyor, öne geçiyor, Y yerinde sayıyor. Yani bu bilgi doğru. K cismi L cisminden daha sıcak olur. K cismi üzerine gelen ışığı tutsaydı sıcak olurdu. Ama ne yaptı o? Tutmadı, yansıttı. Dolayısıyla K cisminin sıcaklığı küçük olur. Ama L cismi bunu tuttu, bunu tuttu, bunu tuttu, hepsini yuttu. Yani enerji aldı. Her rengin bir enerjisi var. Onu tuttu, onu tuttu, onu tuttu. Işığı soğurduğu için enerjiyi yuttu. Dolayısıyla da sıcaklığı tabii ki de artar. Yani TL fazla olur. K cismi L cisminden daha sıcaktır diyor. Yanlış. L daha sıcak demesi gerekiyordu. Tamam. K ve L yüzeylerindeki ışık soğurulmaları farklıdır. Evet, buradaki yansıtma, buradaki daha çok soğurma. Dolayısıyla ikisi aynı değil, farklı. Bu da doğru. Cevabımız 1 ve 3 E şıkkı oldu. Üstten görünümü şekilde verilen dalga leğeninin A ve B bölmeleri farklı ve sabit derinliğe sahiptir. Ne demek istiyor? Yani A'nın kendi içerisinde bir derinliği var. Her yer 3H mesela. B'nin de kendi içerisinde bir derinliği var. Yani ya H ya 5H ya 10H. Ama sonuçta her yeri aynı. Kendi içerisinde derinlik değişimi yok diyor. Diyor ki dalga leğeninde doğrusal K dalga kaynağı şekilde belirtilen aralıklarda periyodik dalgalar üretmektedir. Dalgalar A bölmesinden B bölmesine geçerken kırılmaya uğramaktadır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı diyor ki kırılan dalgalar X noktasına ulaşıyor ise A bölmesi B bölmesinden daha derindir. Yani X'e gidiyorsa HA büyüktür HB diyor. Bakalım doğru mu? Şimdi burada en kolay çözüm yolu bunu ışığa benzetmektir. Işığa benzetmek için dalgaların ilerleme doğrultusunu bir ışık gibi düşünüyorum. Ve bu ışık kırılmaya uğradıktan sonra X'e gitmesi lazım. Tamam. Şimdi hemen buraya bir normal çiziyorum. Normal nereye çizilir? Yüzeyleri ayıran çizgiye dik indirilir. Dolayısıyla normali şöyle çizdim. Şimdi ışık A ortamından B ortamına geçerken hani bu şekilde gitmesi gerekirken böyle gitmiyor. Ne yapıyor? Normale yaklaşarak kırılıyor değil mi? Normale yaklaşıyorsa demek ki çok kırıcı ortama geçti. Hani ışık gibi düşüneceğiz dedim ya. Dolayısıyla burası çok kırıcı olması lazım. Burası az kırıcı olması lazım. Bak ışık üzerinden gidiyorum. Az kırıcı ortam hava, çok kırıcı ortam su gibi düşünüp hıza geçiyorum. Işığın hangisinde hızı daha büyük? Işığın çok kırıcı ortamda ortalama hızı küçük oluyor. Yani havada daha hızlı. Dolayısıyla buraya NA dersem, NA demeyelim. Burada ışığın hızına VA diyelim. Burada ışığın hızına VB diyelim. Suda daha küçük demiştim. Dolayısıyla VB küçük VA olması gerekiyor. Şimdi suya geçiyoruz. Hız üzerinden suya geçelim bakalım. Suyun derin olduğu yerde hızlı, sığ olduğu yerde yavaş olduğunu biliyorum. O zaman hızlı olan yer derin olmalı. Yavaş dediğim yerin sığ olması lazım. Derin yani yüksekliği fazla, yani HA büyük. Sığ demek yüksekliği az, yani HB olması lazım. Burada da zaten öyle söylüyor. Yani bu doğru. İlk şıktan doğru. Diğerlerini de tabii değerlendirelim. Kırılan dalgalar Y noktasına ulaşıyor ise o zaman tam tersi olması lazım değil mi? Yani HB'nin HA'dan büyük olması lazım. Sonuçta birinci şıkkı çözdük. Bunu çözmeye gerek yok. Diyor ki B bölmesine geçerken yavaşlamaktadır diyor. Şimdi burası derin. Sonuçta HB büyük diyorsun. Derinse burası hızlı. Yani B bölmesine geçenler hızlanmaktadır demesi lazım. Derin ortamda daha hızlı çünkü bu yanlış. Kırılan dalgalar X noktasına ulaşıyor ise yani HA büyük HB olmalı dedik. Tamam. Diyor ki dalgaların B bölmesine geçerken frekansı artmaktadır. Frekans kaynağa bağlıdır. Dolayısıyla aynı kaynak üretmeye devam ediyor. A bölgesindeki frekansla B bölgesindeki frekans birbirine eşittir. İster derinden sığ'a geçsin, ister sığdan derine geçsin. Frekans değişmez. Çünkü kaynağımız aynı. Kaynak aynı olduğu için frekans ve periyot aynı demesi lazım. Kırılan dalgalar Y noktasına ulaşıyor ise dalgaların B bölmesine geçerken frekansı azalmıştır. Hayır, frekans değişmiyor. Frekans kaynağa bağlı. Kırılan dalgaların bir kısmı X, bir kısmı Y noktasına ulaşabilir. Ne demişti bize? Farklı derinlikleri yok. Yani kendi içerisinde derinlik farkı olsaydı, bunun içerisinde böyle birisi bu tarafa birisi bu tarafa yayılabilirdi. Hani böyle bükülmeler falan olurdu. Ama öyle bir şey yok diyor soru. Dolayısıyla birisi bir tarafa birisi bir tarafa gidemez. Cevabımız A şıkkı olur. Çok güzel bir soruyla devam edelim. Diyor ki asal eksenleri çakışık tümsek ayna, yakınsak mercek yani ince kenarlı mercek, kırmızı, mavi ve yeşil ışık yayabilen S ışık kaynağından oluşan sistemde S kaynağından aynaya gönderilen yeşil renkli ışık önce aynadan yansıyıp daha sonra mercekte kırılarak asal ekseni K noktasında kesiyor. Bu sistemde S ışık kaynağından kırmızı ve mavi renkli ışık yayıldığında ışığın aynadan yansıyıp mercekten geçtikten sonra asal ekseni kestiği nokta hangisi gibi olabilir diyor. Şimdi canlar öncelikle aynalar ışığın renginden anlamaz, odun gibidir. Dolayısıyla sarı da gelse aynısını yapar, kırmızı da gelse aynısını yapar, yeşil de gelse mavi de gelse farkı yok. Yani sen buraya yeşil değil de mavi de göndersen değişen bir şey yok. Dolayısıyla bu aynen buraya gelir. Ancak mercekler ışığın rengini anlar.
Dolayısıyla bu sırayı unutmamanız lazım. Kutu sayamam dediğimiz bir sıralama vardı. Bu işte bu maviydi, bu da mordu. Yani kırmızı en az kırılmayı seven ışık, mavi ve mor ise en çok kırılmayı seven ışık. Yani yeşil mi iyi kırılır, mavi mi iyi kırılır dediğinde mavi daha çok kırılır. Daha çok kırılmak ne demek? Şimdi yeşil diyelim böyle gidecekken bu kadar kırıldıysa mavi böyle gidecekken daha çok kırılır. Daha çok kırılmak yani mesela bu kadar kırılır demek. Bu kadar kırılırsa bu buraya düşer. Dolayısıyla mavi ışık K ile O arasına düşmesi lazım. Bu olmaz, bu olmaz. OK arası, OK arası, tamam. Cevap ya Ceyhan ya Edirne, tamam. Şimdi kırmızıya geldiğimizde tam tersi var. Sonuçta kırmızı yine aynadan aynı şekilde yansıyacak. Yani aynalar anlamaz. Tamam, anlamadı. Buraya kırmızı geldi. Şimdi kırmızı en az kırılır. En az kırılır ne demek? Yeşil bu kadar kırıldıysa kırmızı bu kadar kırılmayacak. Mesela şu kadar kırılacak. Bu kadar kırılması ne demektir hocam? Bu kadar kırılması da ışığın şuradan geçerek gitmesi demektir. Yani bakın şuraya gidiyor. Yani yeşile göre daha az kırıldığı için buraya gidiyor. Yani K'nın daha ötesine gidiyor. Dolayısıyla odak uzaklığı mavide küçük, yeşilde daha büyük, kırmızıda odak uzaklığı daha büyük oluyor. Kırmızı ışık için K noktasının sağ tarafı demesi lazım. Mavi için OK noktası arası demesi lazım. Sorumuzun cevabı E şıkkı oldu. Bu soruyla birlikte bu denemenin de sonuna geldik. Bir sonraki denemede görüşene dek kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.